Şimdi ee, bir tane ileride, şurada bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorum. Şurada bir yerde ee, gözüme çarpan bir tane ev var. Tek tahta kapısı olması lazım. Büyük ihtimal bir tane de garaj vardır. Ya da bir tane tek kapı, bilmiyorum. Gideceğim şimdi oraya raid atacağım. Silencer'ım yok yani. Bilmiyorum. Susturucum yok. Ne yapacağım? Bilmiyorum ama gideceğiz bakalım. Gidip raidimizi açacağız. Olmadı susturucu çözeceğim bir yerden bakalım. İki levele falan bakarım. Ol- olmadı şey yaparız. Hallederim. Halletmeye çalışacağım bakalım. Şimdi geldim. Bir tane Türk arkadaşımız vardı burada. Bizim evde burada. Ee, yolda gezerken öyle şey yaptım.
yetmiş beş hurda diyor.
Tamam kanka. Sana zahmet bana şey yapar mısın? Ee, atar mısın susturucu? Öğrenmene gerek yok ya. Ben öğrenirdim. B P'sini de veriyor çocuk herhalde. <laughs>
Dur usta geliyorum.
Tamamdır. Çocuk işte susturucu verci, verdi bana. Verecek yani inşallah. Eyvallah. Çok sağ olasın ya. Bor borcum olsun.
Önemli değil. Tamamdır.
Hadi görüşürüz. Sağ olsun B P S'le beraber verdi. Şimdi bir kill çekip evde doğalım. Arkadaşlar videoyu beş saniyeliğine bölüyorum. Açıklamadaki linkten Discord sunucumuza gelirseniz sevinirim. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi susturucuyu biraz basalım. İki tane susturucu yeter. Sonra gidelim raidimize başlayalım bakalım. Orada oraya kadar gidebilirsem inşallah orada devam ederiz artık. Hadi bakalım, çıktık yola. Gidelim bakalım. Şimdi raid atacağım base. Ee, bir tane klan basesi var yanında kocaman. Onun e, dün ben yanına gittim klan basesinden, dedim aktif değiller falan bu adamlar. İki gündür gözüme çarpmıyor çünkü. Gidip gidip geliyorum. E, araba base'leri erimiş bu klan basesinin. Bunun hemen dibinde de bir iki kare bir base var. Taş ahşap karışımı. Şimdi oraya gideceğim. Oraya raid atacağım. Belki hani dedim araba base'inden loot almıştır. Çünkü çok sandık vardı. Araba base'i komple kökten silinmediyse gösteririm. Adamın evin sahibi bile bu olabilir yani şu an. Lan. Klan basesi, ha işte burada da şey vardı. Koskocaman araba basesi vardı bunların.
Loot varsa almıştır diye düşünüyorum. Gireceğim bakayım buraya.
Dude, it's my base. It's my base. I have nothing. Dude, why do you need to shoot me? You
Metal varmış ha. Bayağı bir metal çıktı. Bu ne? Allah'ım ya, bu ne böyle? Şimdi gidelim eve. Güzel, ilk raidimizi attık. Bayağı bir şey çıktı. Metal çıktı, güzel oldu. Ben atı nereye gönderdim ya? Vallahi. Güzel oldu, güzel. Bunları da eritiriz. Oo, bunları da odun lazım. Buralarda odun doldururuz birazdan. Sonra başka evlere raid'e gideriz artık. Hadi bakalım. Evet, fırınları falan da doldurdum. Güzel bir şekilde. Şimdi ufak bir dışarı çıkayım bakayım, bir gezeyim mezeyim, bir şeyler yapayım. Ben daha yeni başlamış kazmaya ya. Yazık vallahi, adama direkt sıktık. Neyse devam. Evet, istediğim fight işte, A K'ler geldi.
Oğlum adamın lootu nerede? Ah be. İkisini kestim de. Neyse. Güzel fightlaştık ama bayağı iyi fightlaştık da. Öldük. Adamlar dört kişiymiş herhalde ya. İki zaten ben kestim. Hadi o adam sonra üç ya da dörtler en az. Neyse iyi oldu iyi oldu. Zaten ta nereye gitmiştim hani buradan da döneceğimi düşünmüyordum da. Fightlaşmaya gittik, güzel oldu. Şırıngam bitmeyeydi. Güzel olurdu. Neyse tatlı oldu tatlı. Hadi bakalım. Şimdi bir Türk arkadaş daha gelecek. Ee, benim kapıma pusmuştu ama arkadaş daha gelirim diyor. Şimdi şey işte e, silah milah atayım. Çocuk da E O K ile geziyor. Ben de o kadar silahım var ne yapayım. D B falan vereyim bari. Work iki vereyim dedim de ben dedi bastım dedi gerek yok falan filan. İşte B B vereyim. İki tane bir tane altılı vereyim. Thompson vereyim. Hmm, Başka bir tane yarı oto verelim. M doksan iki verelim. Aslında Tasman da verme. Neyse Tasman da verelim. Başka bir tane Jackhammer verelim. Başka neyimiz var bakalım. A K de versem mi? <laughs> Çocuk biraz şaşıracak. Ha, solo takılıyor tek başına. Küçük base'i falan filan var. Hoş geldin.
Yok mu senin mikrofon? Hmm, anladım. Kanka bana şey lazım ya. Sana zahmet hani kasarsan falan filan fazlasıyla bir şey yaparsan ağaç lazım, odun. Al bunları da sana vereyim. Al al. Ciddiyim ciddiyim. Kanka fazla var bende. Çok fazla var. Yani bana bir bayağı bir odun lazım. Hani e, yolun düşerse şey e, odun kasmaya falan. Biraz da bana kasarsan çok güzel olur. Eyvallah eyvallah. Hadi görüşürüz. Çocuk da şaşırdı. Evet verdi ya. İyi oldu ya. Yardım etmeyi seviyorum. Zaten beleş loot'tu. Yardım edelim bari. İşi, işi görürüz çocuk. Ticarete başladık abi. Her gelene bir şeyler veriyoruz. Onlar da bize bir şeyler getiriyor sağ olsunlar. Çocuğa da bayağı bir şey lazımmış. Abi A K çok var ya. Yani aşırı A K'miz var. Ne oluyor lan? Oğlum bu kapının kilidi mi yok?
<laughs> Evet, şimdi biz de onu fark ettik.
Tamam bekleyin burada. <laughs> Lan var ya. Allah'ım kapının kilidi yokmuş ya. Bir tane A K verelim onlara da. Bir mermi verelim. Öğrensinler. Ee, başka? Kanka bekleyin, kapıyı çalmayın.
Oğlum kalma ça- çalma lan. Bizim mal çalıyor ya kusura.
Sıkıntı yok. Bunu verelim, bunu verelim, bunu verelim, bunu verelim.
Kılıcı nereden buldun oğlum sen? Eve götürek onu, lazım mı?
Reis sırtındaki ne amına? Ananı sikeyim. A K mi? Bu ne dayı?
Hediye mi olsun kanka?
Yer yok bunu evde koyacak.
Biz biz bunu eve götürürken ölürüz bu arada.
Bizim aga biz, bizim ev kabul etmez bunu ya.
Siz nerede oturuyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz?
Ee,
Şöyle dümdüz gidiyorsun.
Aha. Evet.
R sekiz R sekiz. Ufak base var orada.
R sekiz. Ya uzak değilmiş. Tamam bekleyin burada. Bekle beni. Bekle. Kal burada bekle. Bari çocuklara yardım etmeye gideyim ne yapayım?
Biri geldi.
Selamünaleyküm.
Dostum selamünaleyküm, merhabalar.
Reis bu hastane nereye gitti?
Kim geldi oğlum şimdi?
Selam.
Merhaba. Ee, abi iki kişi geldi.
Ha?
<laughs> Oğlum ortalığa bak. Hadi hadi yürüyün hadi beyler.
Oo, eyvallah.
Böyle.
Oğlum beni öldürmezsiniz değil mi lan?
Yok kanka.
Valla ar- arkadaşlar şüpheleniyorum şimdi.
<laughs>
Aklından geçiyor da insanın, hiç sanmıyorum. Eve götürüyoruz şimdi.
Evin konumunu da verdik.
Sıkıntı yok kanka. Öldürürseniz de canınız sağ olsun. Neyse tamam ben kaçıyorum. Ee, bir şey olursa bir yardıma ihtiyacınız falan çağırın beni tamam.
Okey okey. Görüşürüz.
Hadi gö- hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım güzel oldu, güzel çocuklara yardım ettik en azından. Bu ev nesin neyin nasıl? İki kapı. Buna girelim. Patlayıcı mermiyle girelim buna. Allah Allah. Allah'ım yarabbim beni uğraştırdıkları şeye bak. Ben dedim ama.
Aleykümselam.
Adamı kestim şurada da. Geciktim kanka, kusura bakma. Oy oy oy. <laughs> Kanka üstüme.
Kanka çok kasamadık. Bende hem odun balta vardı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, canını sağ olsun.
Work üç. Work üç satıyor musunuz demiş de chatte.
Evet.
Sülfüre alabiliriz istersen.
Valla sülfüre olur kanka. Sülfüre satayım.
Ne kadar sülfüre?
Ee, kanka beş, beş K'ya satarım.
İstersin? beş K. Bir bakayım kanka.
Ben şunları bir eve bırakayım. Bak alet dolabı bastım yanlışlıkla ya. Bunu da yiyelim. Abi herkes chatte bana yazıyor. Yani koşturamıyorum kimseye.